Gazete baskılarında kullanılan web ofset baskı mürekkeplerinin viskozite değerlerinin karşılaştırması. Doktor öğretim üyesi Mustafa Kısa. Genişletilmiş özet. Günümüzde ofset baskı makinelerinde baskı kalitesini olumlu ya da olumsuz şekilde etkileyen çeşitli faktörler bulunmaktadır. Bu faktörlerden sıkça rastlananlarının bir kısmından başlıklar halinde bahsedilmiştir. Grafik tasarım esnasında baskı sonucuna etki eden faktörler, tasarımın filme ya da ara taşıyıcı maddelere aktarılması esnasında baskı sonucuna etki eden faktörler, tasarımın baskı kalıbına aktarılması esnasında baskı sonucuna etki eden faktörler, kullanılan ham maddelerden dolayı baskı sonucuna etki eden faktörler, baskı aşamasının başından sonuna kadar oluşan faktörlerden oluşmaktadır. Çalışmada baskıyı etkileyen faktörler içinde bulunan fakat çoğu zaman göz ardı edilen mürekkep viskozitelerinin baskı sonucuna etkileri hususunda deneysel çalışmalar yapılmıştır. Bu faktörler çoğaltmak istediğimiz işin numunesinden başlamaktadır. Arkasından görsellerin toplanması gelmektedir. Sonrasında görsellerin grafik aşamasında işlenmesi, işlenen görsellerin tasarım ortamında kullanılması takip etmektedir. Grafik tasarımdan çıkan çalışmanın son hali çeşitli aşamalardan geçerek baskı ortamına gelmektedir. Baskı ortamındaysa baskı sonucunu etkileyen birçok önemli faktör bulunmaktadır. Çalışmada baskı sonucunu etkileyen faktörler içerisinde en önemli yer tutan mürekkeplerin viskozitelerinin incelemesi yapılmıştır. Deneysel çalışma için gazete baskılarında kullanılan web offset baskı mürekkepleri incelenmiştir. Web offset baskı tekniklerinde çeşitli marka ve yapılarda mürekkepler kullanılmaktadır. Mürekkepler baskısı yapılacak çalışmanın grafik tasarımdan baskı ortamına kadar tüm safhalarda işin sonucunu etkilemektedir. Grafik tasarımcı ya da baskı operatörü grafikten baskıya kadar tüm aşamaları eksiksiz yerine getirseler de mürekkebin yapısal özellikleri baskı operatörlerinin ve grafikerlerin kontrolü dışında baskı sonucuna ve kalitesine doğrudan yansımaktadır. Çalışmada mürekkeplerin viskozite değerlerinin baskı sonucu ve kalitesine etkileri test ortamında elde edilen değerler ve referans değer aralıkları dikkate alınarak karşılaştırmaları yapılmıştır. Bu çalışmada üç farklı markanın C M Y K değerlerinin artı yirmi beş derecedeki sonuçları incelenmiştir. Test sonucunda üç ayrı mürekkep markasının aynı renk serisi olmasına rağmen göz ardı edilemeyecek şekilde farklı viskozite değerleri aldıkları görülmüştür. Elde edilen değerlerin bir marka hariç istenilen ideal viskozite aralıklarının dışında olduğu görülmüştür. İdeal değerlerin dışında değerlere sahip marka mürekkeplerle yapılacak baskılarda sonuç olarak kağıt üzerinde yolmalar, tramlarda şişmeler, renk bozulmaları, keskinlik ve kontrastlık kayıpları yaşanacaktır. Çalışmada belli standartlara sahip olmayan mürekkeplerin viskozite değerlerinin farklı değerlere sahip olduğu elde edilen viskozite değerlerinin baskı kalitesinde olumsuz yönde etkilerinin olacağı gözlemlenmiştir.